iki ton yirmi iki ton soğanı stoklamışlar. Ya satamamışlar ya başka bir şey olmuş. Ekipler baskın yapıyor. Depoda bu soğanları buluyor. Ne oldu şimdi? Soğanlar çöpe gitti. Kazancı, her şeyi bir yana bırakın. Şu yirmi iki ton soğanı fakire fukaraya, garibe gurebaya dağıtsalardı da sevap kazansalardı, bedava dağıtsalardı. yirmi iki ton soğan dağıtılır mı? E çöpe gitti. Aynı şey değil mi?
Torbalar dolusu soğan. Hepsi çürümüş halde. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi zabıta ekipleri sebze meyve halinde denetime çıktı. Gördükleri manzara onları da şaşırttı. Denetim yapılan yerler arasında bir komisyoncu da vardı. Piyasaya sürülmek için Niğde'den Şanlıurfa'ya getirilen soğanlar kontrol edildi. Hepsinin bozuk olduğu belirlendi. yirmi iki ton çürük soğana el konuldu. Kepçeyle kamyona yüklenen kuru soğanlar çöp merkezinde imha edildi. İş yeri sahibine cezai işlem uygulandı.